Hepinize yepyeni videodan selamlar olsun. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım. Arkadaşlar zaten ekranda ve başta görmüş olduğunuz gibi bugün Anka Crow'la oynayacağım. Gerçekten Anka Crow elli bin yıldız puanı gücünde arkadaşlar. Mükemmel değil mi? Bu hesap gerçekten mükemmel, dehşetli, vahşet bir hesap. Gerçekten hesap çok pahalı arkadaşlar. Hesabı şimdi bilmeyenler varsa hızlı bir şekilde onları da tanıtıyorum. Arkadaşlar hesabımız toplam elli karakteri var. Olmayan karakterlerimiz de Meg ve Lola. İnşallah bunlar da çıkar. Amin. Hesabımızı zaten biliyorsunuz. God Burak Y T zaten önceki videolarda da biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi hangi haritayı seçsem ki, hesaplaşma mı? Hesaplaşma artı mı yoksa taş taşkını mı? Hmm, bence direkt hesaplaşma artı. Hızlı bir şekilde oyunumuza girelim bakalım birinci olabilecek miyiz? Crow'la da pek iyi oynadım söylenemez arkadaşlar. Çünkü ben Crow'um yok, o yüzden dalacağım direkt. Dümdüz dümdüzlak dalacağım gençler. Çok pahalı bir skinim. Bakın gençler, size parayla döverim. Beni delirtmeyin bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar, ortalık para kokuyor. O yüzden ne yapıyorsunuz? Aklınızı alırım. Haberiniz olsun. Şimdi bak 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 bak. Kardeş hayırdır lan? Şşt, oğlum gel buraya gel buraya gel buraya. Şşt. E ha ha bak. Dur lan, ölüyordum. Öldüm lan. Oha, adam çok hızlı öldürdü lan beni. İlk maçta direkt öldüm ya. Çünkü karakteri bilmiyordum arkadaşlar. Karakter böyle oynanmıyormuş ya. Vallahi bilmiyordum. Şimdi yavaş yavaş öğreniyorum arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam. mister P gel kardeşim sen bana. Gel kankacığım bak. Ben sana gelirken benim karakterimin değeri artıyor. Bak yürü git bak. Aha mister P gel bak bak bir de Dynamike var var ya. Tamam ben bu maç birinci. Hissettim ya. Tamam ben bu maç birinciyim. Bir saniye bir saniye durun. Dynamike var. Aha selamünaleyküm. Tak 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 tak. Tak hadi geçmiş olsun. Bam. Ya işte kolaydı. Artı iki aldım. Bu arada Allah artımızda bir Edgar var. Selamünaleyküm. Ay artı dört kupa. Mükase attım arkadaşlar. Genellikle mükümdür. Şöyle git selamünaleyküm. Hoppa bir tane yapıştırmam güzel oldu. Hadi bir daha lan. Bir tane daha vursam var ya çok mükemmel bir şey olur ama. Bu arada mister P buralarda bir yerde. Aha mister P bebeğim selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan eşek? Gel buraya gel buraya gel buraya. Aha. Selamünaleyküm. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Şöyle atlayayım. Hop. Bam, hadi görüşürüz kardeş. Şöyle artı altı kupamızı da cebimize indirdik. Yukarı aşağıda bir Piper var. Piper'a çok dikkat edin. Uzaktan biliyorsunuz çok fazla vuruyor eşeği eşek. O yüzden çok dikkat. Aha Dynamike. Aha. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Aha. Aha. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Aman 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 aman. Az daha ölüyorduk. Az daha harbi ölüyorduk. Çaktı beni arkadaşlar, çaktı. Allah iki bin üç yüz vurdu eşeği eşek. Gel lan buraya. Aha dur dur dur. Bir saniye kardeşim. Allahu ekber. Allah'ım inşallah ölmem. Allah'ım inşallah ölmem. Allah. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Gel lan. Allah dur dur dur. Aga agalarıma göre. Dur dur dur. Aga be. Ulan puh be. Neyse arkadaşlar üçüncü olmak değildir. Artı altı kupamızı da zaten cebimizi indirmiştik. Mükemmeliz ya. Devam ediyoruz. Demiştim zaten arkadaşlar yavaş yavaş toparlanıyorum diye. Çok şimdi fazla bir şey kalmadı birinci olmamıza ya. Az önce üçüncü olduk. Artı altı kupayla üçüncü olduk. Mükemmeldi. Şimdi boğucum selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan eşşoğlu eşek? Ha, ha, ha. Ağzına ağzına vurdum ha. Ha, ha. Gel lan buraya, bekle bekle. Dur bekle, içinden geçip dışından çıkacağım ben seni. Bekle bekle. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vur lan vur vur vur. Aga çok az canı kaldı onun var ya. Çok az canı kalmıştı be. Aha Edgar var. Edgar Gır var. Edgar Gır var. Gırgırcım bir saniye canım benim. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Aha bak çakal oraya. Çakalcım selamünaleyküm. Dur dur. Aman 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 ölmeyelim şimdi. Kendi kendimize ölmeyelim arkadaşlar. Vallahi adamın yükü de fazla. Bizim içimizden geçer, dışımızdan çıkabilir arkadaşlar. O yüzden çalıya çalıdan çıkmıyoruz artık arkadaşlar. Bütün oyun boyunca çalıda kalacak. Tabii ki de hızlı kupa kasmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Çalıya pusacaksınız. Şimdi E, K. Dur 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 aman. Ha. Gel lan buraya. Ağzına ağzına vurayım ben sana. Ultim de olsun en azından. Ultim de olsun. Hadi bakalım, ulti dolarken mük olacak. Ultim dolduğunda var ya dehşetül vahşet içinizden geçeceğim ya. Aha, hadi lan bir tane daha dokundursam aga. Hayır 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 hayır. Ölüyordum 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 ölüyordum. Dur bir saniye, canım yenilensin, canım yenilensin bir saniye kardeş. Hop ağzına ağzına vurdum. Hoppa. Hadi bakalım. Ha Crow var. Dur benim canım dolsun arkadaşlar. Benim canım bir dolsun, ben şurada bir pusayım. Hoppa gel lan buraya Crow. Selamünaleyküm reis. Hayırdır lan. Akıllı o aklını alırım senin ha. Atlarım üstüme. Atlamazsan adam değilsin lan. Atlamazsan adam değilsin. Dur dur dur. Atlama hemen. Atlama hemen. Atlama hemen. Dur sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Takım olalım. Takım olabiliriz. Takım olabiliriz istiyorsan. Aga ben öleceğim ya. Vallahi bu Crow beni kesecek ya. Vallahi var öyle içinde garip bir his var ki. Aga öleceğimi demiştim zaten ya. Agaların agaları be. Ölüyorum ölüyorum. İyi iyi iyi. Tamam tamam arkadaşlar. En azından yine mi üçüncü olduk biz? Yine mi üçüncü olduk? Yine mi üçüncü olduk? İyi iyi. Üçüncü olmak alıştık zaten. Bari biraz birinci olaydım ya. Kankam Frank ne haber? Takım olalım takım olalım. Olalım kankam, sıkıntı yok. Canını yerim senin. Seni ben canını yerim. Takımız ha. Takımız eşşoğlu eşek. Yapma beni delirtme bak. Vallahi tokatlarım seni. Şu aşağılara da bakalım ki ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar bok da çıkabilir yani arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Neden her an her şey olmasın ki? Dur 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 dur. Beyler bayanlar bir sakin olun. Bir sakin olun. Ama ağzına ağzına ben seni vuruyorum. Bir tane daha vurdum. Mük oldu mük oldu. Tamam. Sen gelme lan bana. Tamam. Şunu ben alabilir miyim? Şunu ben alacağım. Şunu ben alacağım. Tamam. Şunu benim almam lazım bak. Durma. Benim o. Benim o. Eşşoğlu eşek. Ha sen adamsın tamam sen. Senin hemen canını yerim. Tam artık takımız arkadaşlar. Öldürmedi takımız tamamdır. Canını yedim. Benim ultimi doldurmam lazım. Ama bak yine bir hainlik çıkabilir bakın. Yine bir hainlik çıkacağı için. Yani benim öyle bir düşüncelerim var. Belki öyle değildir ama inşallah öyle değildir yani. Öyleyse büyük bir sıçış işine gireceğiz. Şimdi Bibi var. Spike var. Dur Spike'cım selamünaleyküm. Ben Spike'ın şeyini biraz bozayım da. Şöyle hop. Bam tam ultim doluyor, ultim doluyor, ultimin dolması lazım. Aynen öyle. Aha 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 aha. Eşşoğlu eşekler hop tak tak. Dur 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 takımdık takımdık. Aga be hayır, benim amacım onu vurmak değildi. Benim amacım onu vurmak değildi kankam. Dur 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 dur. Aha çok az canı var onun, çok az canı var. Adamsın Nita. Adamsın Nita. Hop. Takım olabilirsin Nita'cığım. Nita'cığım takım olabilir ama ben Frank'in takımı Frank'i satamam arkadaşlar. Frank'i satamam, ayıp olur. Vallahi çok pis ayıp olur. Adam o kadar beni korudu. O yüzden aha Dynamite'ın ağzına ağzına vurmaya ne dersiniz arkadaşlar? Atlayayım lan üstüne. Ha. Oo dur dur dur. Takımız zaten takımız takımız. Aga var ya takımız ama sanmıyorum onun ben takım olacağını. Çünkü olan vurdum ben. Bayağı vurdum o arkadaşımıza. O yüzden bence takım olmayabilir yani. Aha vurdum vurdum. Bayağı vurdum bu arada. Canı çok az. Canı çok azalması lazım. Aha bir sıkıntı oldu. Aferin. Aha vurma lan vurma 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 onu vurma vurma. Lan eşşoğlu eşek. Dur bir saniye. Aga ben yine mi üçüncüyüm? Lan yeter. Üçüncü olmaktan bıktım. Yeter lan. Yeter bir ikinci olayım ya. Tamam aga ben var ya bunlar tamam. Bunlar bana da alacak. Bunlar anlaştı. Herhalde bana da alacak. Tamam vur ağzına ağzına vur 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 vur. Kardeş vur vur vur. Yapıştır ya. Yapıştır ya. Sıkıntı yok. Dur canım da olsun benim. Benim canım da olması lazım. Kankam canımı doldurayım, ondan sonra istediğiniz fight atalım, tamam mı? Bak canımı doldurayım. Bir saniye. Kankam agaların agaları. Aga bunlar bana dalacak. Bunlar net bana dalacak. Aha aha. Allah'ım inşallah dalmazlar. Aha fight başladı. Aha tamam güzel tamam güzel mük bu arada. Şöyle atladım.
Lop diye daldım ama öldüm. Öl, ölüyorum ölüyorum. Ölme lan ölme lan ölme lan. Agalarına çok az canı var ya. Neyse en azından ikinci olduk arkadaşlar. Güzel artı on kupamızı mı aldık? Evet. Devam ki. Bakın yavaş yavaş birinciliğe doğru gidiyorum. Üçüncü oldum. Tekrar üçüncü oldum. İkinci oldum. Şimdi de sonuncu olmak nasıl bir histir bence acaba var ya, senin sonuncu olurum ha var ya. Kesin ben eksi on yerim var ya. Ay ne kadar da koyar ha. Devam ediyoruz. Tamam iyi tamam. Hadi öldürün lan birbirinizi. Yiyin oğlum birbirinizi. Yiyin lan bak, çok pahalı bir kostüm ben. Anladınız mı? Çok pahalı bir kostüm olduğum için benimle uğraşmayın. Tamam, paramla döverim sizi arkadaşlar. Allah paramla döverim. O yüzden dalacağım size, haberiniz olsun. O aşağıdaki çakal arkadaşımız ki. Bak kardeşim. Aha Crow'cum bebeğim ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan eşyalı eşek. Gel lan buraya, gel lan buraya. Aha, aha. Selamünaleyküm kardeşim. O kaseyi atarım hadi güle güle. Ay dur tamam tamam. Biraz bir korktum. Biraz bir korktum. Tera geldi zannetti. Biraz bir e, bir sıçış hikayesi olabilirdi. Aha dur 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 dur. Tamam. Aga dur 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 dur. Dur oğlum dur dur. Sakin ol sakin ol tamam. En azından eksi fazla yememiş olacağım. Aha dur bir saniye. Dur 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 dur. Çakallık her an yapabilirim. Hemen yapabilirim. Aha Emz burada. Emz'cim kardeş hop biraz vurdum sana. Ultimin dolması lazım kankam. Ultimin gerçekten dolması lazım. Ultim dolmazsa ben sıçacağım. Haberin olsun. Ama ultimi doldurmak için de sana da dalmam lazım biliyorsun zaten. E, E ve arkadaşlar burada kimse yok değil mi? Tamam. Tamam mük gel lan buraya. Dur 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 dur. Bak şurada birileri var. Şurada birileri. Aa yok mu ya? Burada birileri yok mu? Vay. Olması lazım ya. Aa yokmuş ha. İyi o zaman ben rahatım. Müküm. Tamam beni zorlayacak kimse yok. Gel lan buraya. Ağzına ağzına vurayım ben seni. Gel lan buraya. Ben seni buradan çıkarmam. Çıkarmam oğlum ben seni buradan. Ben seni buradan çıkarmam diyecektim ama adam çıktı harbi, helal olsun. Allah gel lan buraya. Aha dislike. Takım olalım mı? Takım olalım mı? Eşşoğlu eşeklik yapayım biraz. Hı, hı, hı. Tamam tamam takımız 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 takımız. Burada aga adam oraya alması çok kötü oldu. Ben sıçtım ya. Vallahi sıçtım. Adamın oraya alması hiç iyi olmadı. Dur ben oraya toparlamam lazım. Agaların agası ben geçmiş olsun bana. Öleceğim belliydi zaten ya. Ben pek oynayamadım ya. Evet bir birinci olalım artık ya. Bak vallahi birinci olmak istiyorum arkadaşlar lütfen. Aha bol bol bebeğim dur bak bir saniye kardeş. Aha ay. Ay ne oynadı be. Ay ne kadar iyi oynadı bu kankam Crow. Ya reis ya. Ya sen var ya bilmiyorsun bu oyunu ya. Kankam ya ayıp yani kankam. Ya sen bu oyunu bilseydin böyle oynamazdın. Gerçekten böyle oynamazdın ya. Bizim gibi oynaman lazım. Neden? Çünkü çalıya pusmuyorsun kardeş. O bul var ya helal olsun o bul mük yani. Adamın da parası var. Yani arkadaşlar brofesi var yani. Parası var, huzuru var. Aha kardeşim. Kardeşim aha dur dur. Aha aha. Crow'cum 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 Crow'cum. Oğlum oyunda kaç tane Crow var? Bir saniye. Oyunda üç tane Crow'umuz var. Mük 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 mük. Gel buraya gel buraya gel buraya gel gel gel. Hop vurdum vurdum. Aha ben vurdum mu? Ben vuramadım ki adama. Vursaydım öldürdü de. Vuramadık işte, sıkıntı o. Sıkıntı o. Vursaydım mük olurdu. Takım olalım mı? Crow'lu Crow'lu Crow takım olursa var ya mükemmel olur ha. Adamsın lan sen. Sen var ya canını yerim senin. Sen var ya cansın biliyorsun değil mi? Ben canını yerim. Tamam ona da alacağız. O eşşoğlu eşeğe de alacağız. Gel buraya. Gel lan buraya. Oğlum gel lan buraya. Çakal herif. Çakal herif. Aga bu bana dalacak ya. Bak. Bu bana her an dalabilir ya. Bu bana dalmaması için ne yap? Aha dur dur dur. Hayır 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 hayır. Agaların agaları. Hayır hayır. Aga ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Herhangi bir şey yaptım mı? Hayır. Adam kendi kendine öldü. Ben hiçbir şey yapmadım yani. Aha aha Bibi'ye bak, Bibi'ye bak. Bibi ağzına ağzına vururum senin ha. Hadi lan yiyin birbirinize. Yiyin lan birbirinize. Oğlum yesenize lan birbirinize. Ha gel lan. Gel ağzına ağzına vurayım seni. Gel buraya gel. Hop hop hop. Aman aman aman. Aman adam bana vurmasın uzaktan. Bir koydum zaten canım gidecek. Dur lan dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hop biraz daha vurdum. Biraz daha vurdum. Aha Colette Colette dur. Colette Colette takım olalım. Takım olalım Colette. Aha Bibi ile aha şey fight'ı başlayacak. Aha bir saniye ya. Aha ben sıçtım.
Ben vallahi sıçtım. Ha, dur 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 dur. Sıçabilir miyim? Sıçmam herhalde. Sıçtım ya. Geçmiş olsun. Vallahi ölüyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Vallahi ben bir diğer tarafa gidip geliyorum. Durun arkadaşlar. Dur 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 dur. Çıkma lan. Dur orada. Orada kal. Orada kal. Oğlum şuralara bir bakın çalılar. Şurada kimse yoksa mükemmel olur. Tamam. Bul takım takım. Bul takım. Takım adamsın bul ya. Bul adamsın sen ya. Takım arkadaşlar. Zorlandığınız yerde direkt çakıyorsunuz. Aa Colette'cim hayırdır lan. Şşt, gel lan buraya. Dal buraya. Dal dal dal. Aha aha. Bir fight yaşandı. Aha aha. Bir bir. O lap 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 lap. Aa ultim bok gibiydi. Ultim bok gibiydi kankam. Tamam, takımız takımız takımız. Takımız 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 arkadaşlar. Takımız. Vur Allah. Aha öl lan öl lan öl lan öl lan öldü. Öldü vallahi öldü. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Bul ya. Eşşoğlu eşek bul. Aga tamam o da öldüm. Tamam o da öldüm. Allah kahretmiyor ya. Neyse arkadaşlar iyi oynadım yani. Deşüzü vahşet bir şeyde. Artı yirmi üç kupamızı da cebimizi indirmiş olduk. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu hesapta daha da fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Goodbye.